Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane drone videosu çekeceğiz. İlk önce böyle bir tane adaptör çıkıyor. Ama bunun şöyle bir tane sıkıntısı var. Bunun ucu şöyle. Yani hadi ucu koptu diyelim ya da arızalandı diyelim. Asla bulamazsınız ucunu ya. Ya jumper kablo büyük gelir. Hiç anlamadım bunda. O yüzden niye böyle yaptıklarını. Kumandamız çıkıyor böyle. Bunun avantajı 4 pille, 3 pille çalışması. Normalde piller şöyle çok pille çalışıyor. Onda piline para vermek yani çok oluyor. O zaman maliyet. Şunu şurada kayma anahtarı bastığımızda böyle sesler çıkıyor ve şurada bir tane ışık yanıyor. Ama ben bunu yapmak, yani uçurmak için bayağı bir uğraştım. Yani önce bence drone alıp onu uçurun. Çünkü yani drone değil, helikopter alın. Ben onu uçurdum. Ya öyle yani çok iyi uçurabiliyorum o yüzden bunu. Yani bence öyle tavsiye ederim. O yüzden işte burada da şeyim var. İşte sırf şey diye çekiyorum. Kuzenim için o şimdi aradı işte. Şimdi işte yani drone'umuz böyle. Ama ben bunun altına kamera koymayı düşünüyorum. Kamera koyarsak daha iyi olabilir diye düşündüm. Ama bunu şimdi ben uçuramam. Çünkü hem dışarısı karanlık, hiçbir şey görünmüyor. Hem de dışarıda kar var. Karanlıktan gözüküyor mu bilmiyorum. Perde. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ve diğer videoda görüşmek üzere.